Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Şimdi bugüne kadar hep harfleri yazdık. Tek tek harfler çizdik. Daha sonra block, gölge öğrendik. Şimdi bu harflerimizi gelin birleştirerek nasıl bir kelime olarak grafiti yapacağımızı görelim. Şimdi öncelikle ne yapalım? Bir kelime bulalım kendimize. Kolay bir şey olsun, hani basit bir şey olsun. A S K. Aşk gibi ama A S K diyorum ben. Hani burada ben her zaman graffiti yapmadan önce, önce bu kenara A S K diye yazacağımı yazarım. Daha sonra biz ne öğrenmiştik arkadaşlar? Harf yapıyoruz değil mi? Düz. Kalınlaştırdım. Ondan sonra benim sevdiğim süslemelerim var. Mesela şu şekilde parçalar yapmayı seviyorum. Siz de farklı farklı parçalar yapabilirsiniz. Mesela şurada da olsun şöyle. Şurada bir tane olsun şöyle.
Şu içinde şöyle bir tane olsun. Bu kadar yeterli herhalde. Şimdi bir block vereceğim. Peki bloğu nasıl yapıyorduk? Sağa, sola, aşağı, yukarı veya farklı farklı açılardan tek ışık, çift ışık ne yapıyorduk arkadaşlar? Ona bakalım. Ee, bu grafitimize aslında bu sol aşağıya doğru da güzel block olur. Düz sağa da olur. Ya da komple şurada da toplayabiliriz. Aslında bir de farklı olsun. Burada toplayalım. Evet. Burada toplayalım komple. Ne yapıyorduk? Bu noktamıza her yerden buraya bu şekilde çizgiler çiziyoruz. Her hareket, bakın şu bir hareket, şu da bir hareket, şu da bir hareket, şurası da bir hareket, şurası da böyle buraya gelir, bu da oraya gelir, bu da gelir, bu gelir, bu, bu, bu düz biter, bu da gelir, bu da bu şekilde gelir. Şimdi burada kalınlığımızı ne yaptık? Şöyle bir kalınlık belirleyelim. Harf esniyor ya. Şu şekilde esneyecek. Çünkü bu çizginin aynısını yapıyoruz buraya. Sonra bitiyor. Geliyoruz buraya. Burası bitti. Şimdi bu K harfinin üstündeki parçaya geldim. Bak burayı düz yaptım çünkü düz. Bu şekilde geldim. Sonra şurası var. Bu şekilde. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Şimdi isterseniz biraz daha hızlanma açısından şöyle direkt kalemimize geçelim.
Olarak prensip bu, sistem bu. Bu şekilde graffiti yapabilirsiniz. Ne yaptık? Önce çizeceğimiz kelimeyi belirledik. Daha sonra ince olarak yazdık. Aralarına boşluk bırakarak. Daha sonra harfleri kalınlaştırdık. Daha sonra size söylediğim gibi dışından bir tasarım yaparak harflerimizi oluşturduk. Ve harflerimiz birbirlerine az bir şekilde bindi. Bakın. Şimdi burada K harfi şu nokta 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 olan kadar bakın binmiş. Yine buradan da bu kadar binmiş. S harfi de gelmiş. Bu kadar binmiş. Herhalde görünüyor nokta nokta yaptıklarım, değil mi? Bu şekilde. Yapmanız gereken bu. Bu doğru olan. Şimdi size şöyle bir şey göstereyim. Mesela bir A harfi yaptınız.
Değil mi? Bir A harfi yaptınız. Yanına ne yapacaksınız? S yapacaksınız değil mi? Böyle bir şey yapmayın. Hatta diğer yanına da K yapayım. Mesela bakın. Biz burada yine A S K yazdık. Fakat burada da A S K yazdık. Yani bu iki A S K'nin farkı ne? Biri bakın A harfi, A harfi, S A'nın altında kaybolmuş, S kaybolmamış, K S'nin altında kaybolmuş, K kaybolmamış. Kaybolmadığı için çok güzel görünüyor. Harf tasarımları görünüyor. Graffiti gayet okunaklı bir şekilde tertemiz oluyor. Ama birbirinin üstüne çok fazla bindirirseniz bu şekilde olur. Bunu yapmayın. Şimdi sizden gelen e, çalışmalara bir göz atalım isterseniz. Burada e, bir önceki videodan gelenler var. Bakalım. Şimdi öncelikle bu çalışmamız var. Bakalım burada arkadaşımız neler yapmış. Şimdi bakıyoruz. Şimdi buradan bir ışık vermiş arkadaşımız. Buradan ışık vermiş. Şu şekilde. Bu biraz daha açılı olması lazım. Bu doğru. Şimdi bu çift yapmış herhalde. Bakın şurada da var herhalde. Görünmüyor ama çift yapmış. Buradan buraya vermiş. Doğru. Buna block normal gölge vermiş. Doğru. Doğru. Buna sağa doğru vermiş. Tek hatası ne biliyor musun? Şu parçayı ayırmış ya. Bu parçanın burada da gölge olur. Şöyle. Burada da gölgesi olur. Bu da doğru. Yukarıdan aşağı demiş. Bakıyoruz her hareketten aşağı inmiş ve şu genişlikleri de hepsini bakın. Hep genişlikleri aynı yapmış. Çok güzel olmuş. Bak buradaki şu harekete de vermiş. Doğru. Çok doğru. Sol tarafa doğru vermiş. Evet. Şu harfin tam bunu yapamadığı için herhalde böyle bir farklı durmuş. Bu da doğru. Buradaki gerçek block vermiş. Bu block da doğru olmuş. Gayet güzel. Bütün hepsi doğru olmuş. Bakın güzel çirkin değil. Doğru. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bir çalışmamıza bakalım. Arkadaşımızın yaptığı çalışmaya. Şimdi burada sol tarafa sağ tarafa bir aynen sağ tarafa vermiş. Doğru yapmış. Aşağıya vermiş, doğru. Sol tarafa vermiş, doğru. Yukarı vermiş, doğru. Burada sağa vermiş, doğru yapmış. Buradakini herhalde aşağıya vermek istemiş. Bu da doğru olmuş. Arkaya vermiş, doğru. Ama bu mesela şu şekilde geliyor ya, bakın. Şu şekilde.
Şurası, şurada da olması lazım. Bakın şurada bir hareket var. Burada da olması lazım. Şöyle yukarı vermiş. Doğru. Yani genel olarak bunları hep doğru yapmış. Farklı farklı harflerde aynı yönleri hep çalışmış. Mesela aşağı yapmış. Bunu böyle düz yapmış. Bunu da geri yapmış. Hiç açılı yapmamış herhalde. Hep düz yapmış. Genel olarak doğru yapmışsın kardeşim. Güzel olmuş. Şimdi bir diğerine, bu benim hoşuma gitti. Neden? Çünkü bakın bu kılavuz çizgilerini de burada hepsi duruyor. Görüyorum ben bunu. Ee, çok güzel olmuş bu. Mesela burayı içeri doğru vermiş. Toplamış. Çok güzel. Şimdi bakalım şuraya. Şuradan. Evet bakın. Bu şekilde gayet doğru. Bir parça yapmış. Bu da doğru olmuş. Bakın bunu buradan direkt bu şekilde vermiş. Bak. Buradan direkt vermiş ya. Bu şekilde inmiş. Çok iyi. Buna da buradan vermiş. Ama bunu şey yapmış. Gölge yapmış. Normal gölge olarak yapmış. O yüzden şu çıkıntısı var. Doğru ama yine de doğru. Bunu da çift yapmış buradan. Buradan buraya vermiş. Buradan buraya. Çünkü verdiğinde orta taraf düz gider. O yüzden burayı açık bırakmış. Mükemmelsin dostum. Çok doğru yapmışsın. Konuyu çok iyi anlamışsın. Şimdi burada başka bir arkadaşımızın yaptığı bir çalışma var. Evet, çizmiş bu arkadaş da harfler. Şimdi buradaki olay şu. Bak dostum. Hani bu bak şurası geniş, burası dar. Yani şöyle bir şey olmuş burası. Yani burası düzse bak burasını düz yapacaksın. Düz gideceksin böyle. Ya da komple bu şekilde ineceksin. Belli bir açıda gitmen lazım. Belli bir kalınlıkta. Şimdi burada böyle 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 çizip harfler yapmışsın. Benim nezdimde bu harflerin hepsi aynı. Bunlar da aynı. Bunlar da aynı. Aynı harfler. Hani iki shadow demiş. A harfi, M harfi. Şimdi burada bir çizgiler var. Herhalde çizgileri tutturamamış. İçine dolamamışsın. Problem değil. Şimdi mesela burada bak. Şimdi bu yanlış. Şimdi burada şu şekilde geldi değil mi? Geldi buraya. Tamam, doğru. Bir kere şurasını boyaman lazım. Boyalı olacak. Burada bir gölge olmaz. Bak. Burada gölge olmaz. Hadi onun kalınlığı desek. Şurayı da boyamış olman lazım. Şunun buraya gölgesi olur. Yani bu şekilde biraz daha toplar. Şu olmaz.
Gölge olayını, shadow'u biraz daha basit bir şeylerde dene. Sonra böyle daha farklı çıkıntılı harflerle denemeye çalış dostum. Bu shadow olarak biraz daha çalışman lazım. Normal gölgelerde bak. Şuradan da aşağı iner. Kapatırsın. Şurayı da. Bu inmişsin, inmişsin. Bak bu böyle bak. Bak. Şöyle olmaz. Bunun buradan kesmen lazım. Bak bu şekilde. Bu şekilde buradan düz kesmen lazım. Sen bunu düz getirmişsin. Olmaz. Heh, bak bunun gibi. Bunun gibi düz indirmen lazım. Şimdi benim anlamadığım bak. Bunu düz aşağıya vermişsin. Burada bir daha boyamışsın. Sonra sağa doğru vermişsin. Ama çapraz vermişsin. Bak buraya çapraz vermişsin. Buraya düz sağa vermişsin. Bunu aşağıya vermişsin bak. Bir sürü yerden ışık almışsın. Hani bu, bu olmaz. Bu şekilde yapma. Bak bunun gibi yap mesela. Sola doğru ver. Ya da sağa ver. Ya da aşağı ver. Bak yine sağa vermişsin. Sıkıntı yok. Bu açılı vermeyi, yani bir açıdan vermeyi e, tam anlayamamışsın. Onu biraz daha çalışman gerekiyor dostum. Gelen şeyleriniz bu kadar. Bu değerlendirmeye alınabilecekler bunlar. Doğru yapılanlar. Ee, arkadaşlar tekrardan bakacak olursak burada e, harflerimizi çizdik, kalınlaştırdık, bir yön belirledik. Burada orta noktayı topladık. Bir buradan ışık verdik. Bir buradan ışık verdik. Çift noktalı bir ışık verdik. Toplama noktası burası oldu. O yüzden yani ışığın şurasını burasını burasına takılmayın. Tek noktadan topladık, dağıttık. Bu graffiti highlight yaparken de buralarına yapacağız. Devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada bu dersimizi bitirdik. Bir sonraki haftaya sizden istediğim şu. Bana size anlattığım gibi yapmanızı istiyorum. Yani sizden ne isteyeceğim? Bir. Yapacağınız grafitinin düz yazılmış hali. Yani A, B, C neyse artık. İki. Harflerin kalın hali. Üç. Grafitiye çevrilmiş hali. Dört. Blokları yapılmış hali. Sizden dört tane fotoğraf isteyeceğim. dört fotoğrafın çıktılarını alacağız, burada bakacağız. İnce hali, kalın hali, grafitiye çevrilmiş hali, son olarak bloklarının yapılmış hali olarak sizden toplam dört adet fotoğraf istiyorum.
Yapacağınız çalışmayı önce ince olarak çiziyorsunuz. Fotoğrafını çekiyorsunuz. Kalınlaştırıyorsunuz. Fotoğrafını çekiyorsunuz. Sonra dışından geçip grafitiye çeviriyorsunuz. Fotoğrafını çekiyorsunuz. Bloklarını çizip bitiriyorsunuz. Fotoğrafını çekiyorsunuz. Finalde benim size gösterdiğim gibi oluyor. İnce çizimi, kalın çizimi, grafitiye çevrilmiş hali, bloklu hali. Bu şekilde yapıp bana göndermenizi istiyorum. O şekilde onları inceleyeceğim. Bir sonraki videoda biraz daha pratikler yapacağız. Farklı farklı konulara da geçeceğiz yavaş yavaş. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar.